Corona render ayarlarımızı yapacağız. Onun için önce render setup'a geleceğim. Bunun için F10'a basabilirsiniz ya da rendering kısmından render setup'a geliyorum. Açılan penceremde renderer kısmını Corona Render'a getiriyorum. Şimdi buradaki ayarlardan bahsedeceğiz. Ben size neleri kullandığımı söyleyeceğim. Bütün özelliklerden bahsetmeyeceğim. Ben burada Common sekmesi sadece çözünürlüğü kullanıyorum. Yani animasyon yapacak olanlar time output'u kullanabilir. Buradan aralık belirler. Şu aşağıda zaman çizelgesi var ya. Oraya göre aralık belirleyip animasyon için bunu kullanabilir. Ama ben kullanmayacağım. Output size. Burası benim çözünürlüğümü ayarlıyor. Aynı zamanda render ekran ne denir boyutumu da ayarlıyor. Mesela kaç olabilir? Buradan genelde 1200'e 1000 kullanıyorum. Değişiyor bu yapacağım render'a göre. Mesela bunu ekranda da görebiliyorsunuz. Ekranıma geldim. Ya da şöyle yapalım. Perspektif ekranım olsun bu mesela. Burada hangi ekrana dokunursam üzerinde sarı çizgi olduğu zaman onun aktif olduğunu söylüyordu hatırlıyorsanız eğer. Şimdi buradakine baktığımız zaman şöyle bir sarı çizgimiz var. Şimdi ben render ekranımın ne kadar kısmı render'da olduğunu görmek için klavyemden Shift ve F'ye basıyorum. Benim render sahnem, render ekranım buymuş. 1200'e 1000 yaptım. Mesela buradan kilitlersem eğer ikisi aynı anda hareket eder. Kilidi açarsam mesela buraya 1800 dedim. Şimdi sarı çerçeveye bakın şuradaki. Enter diyorum. Ekranım genişliyor. Bu şekilde ben bu kısmı kullanıyorum. Bu hem renderımın kalitesini belirliyor, çözünürlüğünü, hem de benim ne kadarlık bir boyuta sahip olduğumu gösteriyor. Burada başka hiçbir şey kullanmıyorum, değiştirmiyorum. Sadece o çözünürlük kısmını kullanıyorum. Bir de render output var. Bunu da kullanmıyorum ama size göstereyim. Buradan kayıt yapabiliyorsunuz. Yani render bittikten sonra kendisi kaydetsin istiyorsanız render output'u kullanıyorsunuz. Ben render aldıktan sonra zaten şöyle yapayım. Mesela F9'a bastım. Render aldıktan sonra buradan kaydediyorum. Save butonuna basıp kaydımı yapıyorum. O yüzden orayı da kullanmıyorum. Devam ediyorum. Diğer bir butona geliyorum. Scene butonu. Burada da üst taraftakiler zaten işte şeyi göster, şu butonu göster. Bunlar bizim normal burada kullandıklarımız zaten. Mesela hazır malzeme kütüphanesini aç vesaire. Burayı kullanmıyorum. <laughs> Burada mesela Light Mix falan. Bunların hiçbirini kullanmıyorum. Ben bunları zaten buradan kullanıyorum. Benim scene ekranında kullandığım şurası Progressive Rendering Limits. En önemli kısım burası. Şimdi önce bir F9'a basıyorum. Şurayı şöyle bir küçülteyim biraz.
Nasıl göstereyim size? Şöyle çekeyim. Ve şurada post dediğim kısma geliyorum. Pardon, stats dediğim kısma geliyorum. İlk önce neresi var? Mesela pass limit var. Pass limit dediğimiz, mesela ekranımızda şu an bir ışık olsaydı ve render butonuna bassaydım render alacaktı sürekli. Yani render aldığını görecektik. Şu anda zaten alıyor da. O zaman daha iyi görecektik. Her geçiş böyle, her render'ı alma geçiş kısmı pass limitle belirleniyor. Mesela buraya siz 50 derseniz, 50 dedim diyelim. Ben render'ım 50'ye gelince dursun demek istiyorum. Buradaki pass total var ya. Tabi bunu sonradan girdiğimiz için o şu an kendisi takılıyor. Buraya hangi değeri girerseniz eğer orada duruyor. Şöyle yapalım. Mesela buna ne diyelim? 10 diyelim. Şimdi render alalım. Bak mesela bu şurası 10'a tamamladım, bitiyor. Pass kısmını görüyor musunuz? 7, 8, 9, 10. 10 olduğu zaman render kendini durduruyor. Pass total'e bakıyorsunuz 10. Yani buraya verdiğiniz değer sizin renderınızın aslında bir nevi süresini de belirliyor. Ne kadar pass yapsın derseniz onu yazıyorsunuz. Time limit dediğimiz kısımda renderım ne kadar süre sonra dursun. Mesela 10 diyelim şuraya. Şunu 0 diyelim. Şimdi tekrar bir render alalım. Bu sefer kendisi devam etmeye başlıyor. Render bitince de mesela ne kadar süre verdiyseniz o kadar sürede bu kendisi yapmış oluyor. Render'ını almış oluyor. Bunu da kullanmıyorum. Pass limit'i de kullanmıyorum. Ben noise level'i kullanıyorum ve bu daha böyle kaliteli geliyor bana. Bunun sebebi de noise dediğimiz şey karıncalanmayı engelliyor. Burada ne kadar karıncalanma olsun? Yani en aza indirecek kadar karıncalanma yapıyorum. Mesela deneme render aldığım zaman bunu %8 olarak falan ayarlıyorum. Bu noise level yüzdelik olarak çalışıyor. Yani deneme renderlarımda buraya 8 falan yazıyorum. Tekrar render'a basayım. Şu an aldıktan sonra %8 diyor mesela. Bu %8'e gelince render kendini durduruyor. Ama mesela final render ise %3 falan yapıyorum ben burayı. Bu şekilde daha az bir karıncalanma oluyor. Yani scene ekranında kullandığım yer noise level limit oluyor. Bir de bu ekranda kullandığım diğer bir şey buton denoising mode kısmı. Bu da ne yapıyor? Ben şimdi render'ımı aldım. Karıncalanmayı en aza indirdim ama hala karıncalanma varsa tekrar denoise yapıyor ve karıncaları daha da aşağıya indiriyor. Final render'ında isterseniz high quality, Corona high quality kullanabilirsiniz. Buradan da istediğiniz amount değerine girebiliyorsunuz. Mesela 0.1 dersin. Render alırsın buradan. Bu render'ı bitirdikten sonra kendisi denoising render alıyor.
Bu şekilde bir render alsın. Render aldı. Bakın şimdi de denoising render alıyor. Aslında render bitti bunun. Üstüne bir de denoising yapıp daha da şey yaptı. Daha az kullandı. Bakın benim burada bunu aktif etmiş olmam burada da denoising kısmının işaretli olduğu anlamına geliyor. Altta da benim verdiğim 0.1 değeri var ya, amount değerim. Burada da o değeri görmüş oluyoruz. Bunu da kullanıyorum. Burada başka hiçbir şeye dokunmuyorum. İşte environment, gökyüzü vesaire. Bunları hiç ellemiyorum. Sadece bu iki butonu kullanıyorum. O yüzden zaten Corona Render'ı çok seviyorum. Çünkü V-Ray'de bir sürü ayar yapıyoruz. Corona kendisi zaten ayarlı geliyor. Ve hep default ayarlarında kullanıyorum. Kamera kısmı zaten hiç dokunmuyorum. Burası benim buradaki olaylarım, exposure'lar falan. Buradan ayarlıyorum ben bu kısmı. LUT'lar, LUT şurada. Buradan Instagram efekti gibi efektler veriyorsunuz falan. Bloom and şu glare yazan kısım burası. Hani bunu zaten buradan hareket ettiriyorum. Performans kısmını hiç dokunmuyorum. Kendisi zaten ayarlarıyla geliyor yani. Sistem kısmını da ellemiyorum. Render Elements'i, bunu mesela yaptığım bir render'ı daha sonra Photoshop'ta düzeltmek için kullandığım zamanlar oluyor. Buradan add diyorsunuz. Mesela render'ı bu şey yapıyor. Render aldıktan sonra parça parça kaydediyor. İşte mesela atıyorum yansımaları ayrı kaydediyor, ışıkları ayrı kaydediyor falan böyle. Kırılmaları ayrı kaydediyor. Buradan add diyorsun, seçiyorsun hangilerini ayrı kaydetsin diye. Daha sonra Photoshop'ta onu düzenleme yapıyoruz ama benim hiçbir zaman o kadar çok vaktim kalmadığı için genelde burayı da kullanmıyorum. Render ayarlarım bu kadar yani. Yaptığım iki tane ayar var. 2-3 tane. Bir common sekmesindeki çözünürlüğünü ayarlıyorum. Output size'ını. Bir de scene ekranındaki noise level limit ve denoising kısmını ayarlıyorum. Başka hiçbir şeyine dokunmuyorum. Buradan işte bu noise level'in değerini final render'ında 2'lere 3'lere getiriyorum. Bunu da final render'ında kullanıyorum. Corona High Quality olarak. Burada da başka hiçbir şeye dokunmuyorum. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.